Blackstone ile Z arasındaki söyleşi devam eder. Blackstone Z'ye bakarak soru yöneltir. Peki ya diğer büyük felaketler? Z cevap verir. Ne gibi mesela? Blackstone konuşmaya devam eder. Yani dünya dışından gelebilecek uzaylı saldırısı, nükleer silahların kullanılabileceği dünya savaşı veya milyarları topluca öldürebilecek virüsler ve benzeri gibi küresel felaketler. Z hafiften gülümser ve konuşmaya devam eder. Eski CIA ajanı Joseph Spencer bir videoda alenen beyan etmişti bu uzaylı olaylarını. Ama ne yazık ki ona karşı çok büyük akıl kontrolü uyguladılar. Ve halüsinasyon dünyasında yaşadı yıllarca. Yaşlandığında bile kurtulamadı. Metafiziki boyutlarla iletişime geçmişti ki onlar uzaylı değil, bu dünyada yaşayan diğer boyutlardaki varlıklardı.
My name is Joseph Spencer.
Benim adım Joseph Spencer. Mayıs 1970'ten Ekim 1997'ye kadar Birleşik Devletler Hükümeti'nde çok gizli görevlerde bir ajan olarak hizmet ettim. Ancak yaygın olarak bilinen veya anlaşılan bir kategoride değil. Yani istihbarat dilinde bilinen siyah giyen adam olarak.
Takip eden 7 yıl sonunda CIA'den çok gizli operasyonlarda çalışmayı gerektiren yeni bir görev aldım. Örtülü bütçe projelerinin farkındaydım. Ancak yüksek gizlilik seviyeleri nedeniyle birçok kişinin bilgilerine erişimim engellendi. Hatta başkanın bile iç çalışmalarına erişimim reddedildi. Yılda milyonlarca dolar herhangi bir denetim ve müdahale ile bu karanlık projelere dökülüyor. Yani tam özerkliğe sahipler. Operasyonlar öncelikle çoğu askerimiz tarafından ele geçirilmiş ve kurtarılmış olan uzaylı araçlarından alınarak tersine çevrilmiş olan askeri teknolojilerle ilgileniyor. Ne yazık ki toplum tam olarak bu geçişler hakkında hiçbir zaman bilgi sahibi olmayacak. Bu anlatacağım operasyon ben göreve yeni başlamışken 1970 yılında oldu. Karanlık projenin yöneticisi kıdemli William T. Latham'dı. William, CIA yöneticisi direktörü Richard Schlesinger'ın altında çalışıyordu. William benim yeni pozisyonum için mükemmel aday olduğumu söyledi. Ben evlatlık bir çocuktum. Hiçbir şeyim yoktu. Mevcut akrabalarımla bağlantım yoktu. Arkadaşlarım ve sosyal hayatım da yoktu. Bu yüzden geçmişimi silip bana yeni bir kimlik kazandırmak kolaydı. Onlara kendimi bir rahibenin kendisini tanrısına verdiği gibi bıraktım. Önce zihnimin silinmesi gerekiyordu. Bana çeşitli şekilde zihin değiştirici ilaçlar enjekte edildi. LSD, eroin, meskalin, morfin, sodyum, pentatol ve daha fazla birçok ilaç. Buradaki hedef beni iki şeye programlamaktı. Birincisi öldürmeye programlanmıştım. İkincisi ise 9 ay sonra unutmak üzere programlanmıştım. Ben de artık Man in Black, Türkçesiyle siyahlar içinde bir adam olmuştum. Daha sonra keşfettiğim şey şuydu. Siyah giyenlerin hepsi insan değildi. Yaklaşık 1/3'ü uzaylı melezleriydi. Ayırt edici özelliği ise gözlerinde boş göz yuvaları izlenimi verilen yerlerin beyaz olmamasıydı. Bu beni rahatsız etti ve uzaylı entegrasyonu gerçeğine uyum sağlamam aylar sürdü. Görevlerim büyük ölçüde UFO gözlemleriyle ilgiliydi ve 1971 Ağustos'unda ilk UFO gözlemini gerçekleştirdim. Kaliforniya'daki Edwards Hava Kuvvetleri üssünde çarpışma sonucunda bulunan aracı gördüm. İçinde iki insansı varlık vardı. Biri ölmüştü. Diğeri ise hala hayattaydı. Ayrıca araç bir kadın insanı kaçırmıştı. Onun da cesedi oradaydı. İnsansılar üsse nakledildi. Ama iki tanık bizden önce geldi ve birkaç fotoğraf çekti. İlki kamerasını teslim etti. Ama ikincisi onu yakaladığımızda kaçtı ve direndi. Ve bana şahit olanların seslerinin kesilmesi emredildi. Ve ben de yaptım. Tanıklardan biri asayla idam edildi. Bugünkü şok cihazlarına çok benziyordu. Yani yüksek gelen voltaj ani kalp durmasına neden olur ve kurbanın ölümü doğal nedenlere bağlandırdı.
Bu tanıklar sadece erkek değildi. Her yaştan kadın ve hatta ergenler için sayısız kurban oldu. Aslında kurbanların büyük bir çoğunluğu UFO uzmanları ve bilgi uçuranlardı. Pazartesi günü kişisel olarak susturduğum UFO bilimcileri zavallı William Cooper, Milton Cloud, Monroe Anthony Vargas ve belgeselci Samantha Willis'ti. Özellikle Samantha'yı Arizona deneyiyle boğmak için neredeyse 2 dakika boyunca uğraştım. Tüm süre bu eylemi hatırlayarak geçirdim. Ve kesinlikle pişmanlık duymadan, suçluluk duymadan yaptım. Zihin koşullandırmanın ne kadar etkili olduğu hissiyle ona yalvaran gözlerle baktım. Ve sonra onun yüzü her şeyden çok daha rüyalarıma musallat oldu.
Well, that's not good to hear.
Yeah, all right, we're going to move on. In 1954,
Her neyse, 1954'te Dwight Eisenhower ortak uzaylı teknolojileri karşılığında uzaylı gri ırkla bir anlaşma imzaladı. Anlaşmaya göre grilerden anonimlik talep etti. Griler mezarlardan insan kalıntıları toplayabilecekti ve bu şekilde tıbbi muayene için yılda birkaç insanın kaçırılmasına izin verilecekti. Böylece kısa bir süre sonra insan teknolojisi devre çipleri, fiber optikler ve lazerler ile dev bir atılım yaptı. Anlaşmanın temeli bugün hala aktif. Ama dünya hükümetlerinin itirazlarına rağmen insan kaçırmalarının sayısı arttı. Şimdi gerçekten ilginç kısma geldik. Dünyada en az 8 milyon çocuk kayboluyor. Bunların üçte birinin hükümet görevlileri tarafından kaçırıldığı ve gezegendeki 1477 yeraltı askeri tesislerinden herhangi birine nakledildiği ve ardından hayatlarının geri kalanı için hapsedildiğini söyleyebilirim. Çocuklara biyolojik ve genetik deneyler yapıldı. Bu o bölümde çalışan bilim adamları tarafından yapılmadı. Phoenix yakınları, yani Arizona'nın kuzeyinde çalışan bilim adamları tarafından mutasyon deneyler yapıldı. Öncü yeraltı üstünde kaldığım süre boyunca yabancı sınıf bir tür tarafından gerçekleştirilen kesitlere, uygulamalara ve bu prosedürlerin çoğuna tanık oldum. Çünkü salonlarda genç hastalara uygulanan hiçbir anestezi şekli yoktu. Direkt işkence şeklinde yapılıyordu. Acı çekmeleri isteniyordu. Sabahtan akşama kadar işkence çığlıkları duyuluyordu. Birkaç kez direkt bu kişiler yakılarak buharlaştırıldı.
What are you pushing into the skin?
Well, you push in whatever the facialist would like to insert into your pores.
But what is it?
It is an extraction from a piece of skin that came from a young person far, far away, and they somehow figured out how to extract.
It's foreskin from a Korean baby. It's like, it's.
Üst yetkililerden Yarbay Charles T. Levanger bu üste bir yetkiliydi ve o bir insan uzaylı meleziydi. Şimdi ise bu belgedeki anlatacaklarıma hazır ol. 1994'te Kahire, Mısır'da 160 kişinin katıldığı bir Dünya Nüfus Zirvesi toplantısı yapıldı. Burada dünyadaki insan nüfusunun kontrolden çıktığını ve dünyanın kaynakları tükendiği için durdurulması gerektiği konusunda hemfikir oldular. İnsanların 2030 yılına kadar 6 milyardan 800 milyona düşürülmesini zorunlu kılacak bir anlaşma oluşturuldu.
Bu şu anlama geliyordu. Nüfusun yaklaşık %95'ini yok etmek için bir yöntem veya yöntemler keşfedildi. Araştırıldı, test edildi ve oluşturuldu. Bu prosedürler insan ırkına uygulandığından bugüne tam olarak yürürlükte kaldı. Bu uygulamalar şunlar olacaktı. 1. Toksik, kimyasal olarak geliştirilmiş florür seviyesi. Gizlice içme sularına eklendi. Bu son 20 yılda her şehire, her topluma verildi. Kişisel olarak florür varillerinin Denver, Chicago, Tampa ve Minneapolis su işletme idarelerine teslim edildiğini gözlemledim. Florür zehrinin insan vücuduna olumsuz etkileri çoktur. Çocukların nörolojik gelişimlerini etkiler ve daha birçok ciddi etkileri vardır. 2. İnsan yapımı virüsler. AIDS virüsü diğer ciddi rahatsızlıkların yanı sıra nörolojik gelişimlere zarar verir. Bu Amerikan Hastalık Enstitüsü'nün bir yan ürünü olarak tasarlanmıştır. 1980 yılından sonra aşılar yoluyla halka dağıtılmıştır. Bu bir ön nüfus kontrol taktiği olarak kuruldu ve sonuçlar başarılı oldu. O zamandan beri halka bulaşması sağlanan daha fazla laboratuvar ürünü virüs ortaya çıkmaya devam etti. Bunlar arasındaki ilk gelişme 40 milyon insanı öldüren 1918 influenza pandemisiydi. Çoğaltmak için ortak gripin mutasyona uğramış bir versiyonunu 2017 yılında yaymayı düşünüyorlar. Bu yeni grip virüsünün ilk türü 2017 sonlarında ya da 2018 başlarında ortaya çıkar ve insanları öldürürse o zaman demek oluyor ki bu belge doğrudur. 3. Havadan klorür kanser mikropları ve virüsleri chemtrail yoluyla her gün gökyüzüne iyi bir şekilde salınır. Askeri uçaklar tarafından tüm yerleşim bölgeleri için bu toksinlerin etkileri zamanla şiddetli ölümcül solunum rahatsızlıklarına neden olur. Kanser, bağışıklık sistemleri ve erkeklerdeki sperm eksikliği chemtrail'den beri arttı. Chemtrail başladıktan sonra erkeklerde sperm sayısı yaklaşık %50 olarak düştü. Bu durum yakında tersine çevrilmezse insan ırkı yok olmayla karşı karşıya kalacak.
Şimdi geldik büyük finale. Olay şu ki tarihte en belirgin UFO gözlemi bu oldu. Bu olaya Arizona valisi de dahil olmak üzere yaklaşık 10.000 kişiden fazla insan tanık olmuştu. İnsan yapımı olmayan 1 mil genişliğindeki bir uzay gemisinin Arizona ve Batı eyaletleri üzerinde yavaş ve sessizce uçtuğuna dair makul bir açıklama yapılmadı. Ancak görüşülen her tanığın gemi şu şeklindeydi gibi ifadeleri vardı ve gördükleri her şey kadar gerçekti. O kişiler artık gerçekten yalnız olmadığımıza inanıyor. Başka bir gerçek daha var ki onların gördüğü şeyi ben de çok iyi biliyorum. 1986 Boulder, Colorado. Yakınlardaki bir yeraltı tesisinde konuşlanırken gerçekte ne gördüklerini bildiğim başka bir gerçek daha var. Korgeneral Andrew Gaius tarafından Sky projesiyle tanıştım. General bir koridordan aşağı indi ve hangarda büyük bir gizli yerin olduğunu söyledi. Oraya gittim ve havada bir yarasa bombardıman uçağı vardı. Benden sadece 5 metre yukarıdaydı. General orada şaşkın bir şekilde durdu, bana baktı ve gülümsedi. Sonra ne gördüğümden emin olup olmadığımı sordu. Tabii ki başka ne olabilirdi ki? Ama bu gerçek bir savaş uçağı değildi. Bu bir hologramdı. 1950'lerin başlarında bilim adamları holografik teknolojileri geliştirdiler. Ve yıllar içinde olabildiğince gerçek ve sağlam görünen savaş uçağı haline getirdiler. Yalnızca hayal edebileceğimiz şeyleri gerçek gibi yansıtılmış bir hologramdı. Diğer olasılıkları düşünün. Ya bu projeksiyon gökyüzünde 1000 fit yüksekte olsaydı? Blue Beam ışıklarının bir yansıma olduğunu kim bilebilirdi ki? Hatta 10.000 kişinin tanık olduğu o uzay gemisi, halk üzerinde test edilen en büyük ölçekli gökyüzü projesiydi. Ekim 1938'de Orson Welles Dünya Savaşı'nın başladığını Amerikan halkına radyo yayını ile duyurdu. O durum o kadar gerçekçi bir şekilde tafsir edildi ki içine girdiği nüfusun büyük bir bölümü panikteydi ve dehşete düşmüştü. Vatandaşlar kalabalıklar halinde şehirleri boşaltmak için çabaladı. Amerika bu şekilde insanları manipüle etmişti. Bu olay sadece ülkemizi değil, gezegendeki tüm ülkeleri gerçekten ilgilendiriyor. Yetkilendirilen bu nüfus azaltma sürecinin gerçek tedarikçileri onlardır. 2024 yılında bu şuursuz planın son aşaması formüle edilecek, küresel bir olay insanlığın geleceğini değiştirecek ve dünya büyük bir uzaylı istilasına tanık olacak denildi.
Bu yol ile binlerce öngörülen holografik uzay savaş gemileri gökyüzünü kaplayacak ve gerçek askeri araçlar bu hologramlara saldıracak. Böylece çevredeki alanlara gerçek hasar verilecek ve insanlar ölecek. Ardından gelen insan kargaşasının bir sonucu olarak ve halkın herhangi bir direnişi olmadan hemen bir tek dünya hükümeti kurulacak. Bu gerçekleştiğinde yeni dünya düzeni kurulmuş olacak. Biz de halk olarak köleliğe mahkum olacağız. Ve bununla birlikte onların kurallarınca nüfus azaltmasını hızlandıracağız denildi. İnsanların kurtuluşu için tek umut bu faaliyetlerin ve ajandaların bilgisini elde etmek ve halka yaymaktır. Sonrasında karşı harekete geçip bu düşmanı yenebiliriz. Hızlı bir şekilde son günlerine yaklaşırken insanlık şimdi tam zamanıdır.
I see all of these people living their lives, enjoying themselves, planning their futures, oblivious to the fact that it's all going to end soon.
Bir parktayım. Çocuklar oynuyor. Ve sonra yukarıdaki gökyüzü, havayı zehirleyen kimyasalları görebiliyorum. Yavaş yavaş hepimizi öldürüyor. Hiç bu kadar çaresiz hissetmemiştim. Dünyaya haykırmak istiyorum. Arkadaşım Claire bana anılarını söylediğinde sadece alay edip ona gülerdim. Ama görüyorum ki o haklı çıktı. Gelecekte olacak kötü olayları insanların bilmemeleri daha iyi. O zaman geceleri uyuyabilirler. Makul bir şüphenin ötesinde biliyorum ki tamamen bu doğruları onun gözlerinde gördüm. Ve bu konuda konuşurken sesindeki titremeyi duydum. Daha çok derinden endişeli bir itiraftı. Toprak için korkuyordu. Bu son belgede anlatılanları hükümet suikastçısı olan bir adam söylüyor.